Çünkü biz şunu biliyoruz ki yaratan kimse emreden odur. Efemen yahluku kemen la yahluku efele tezekkerun diyor Allah Azze ve Celle. Hiç yaratanla yaratmayan bir olur mu? Ne kadar az düşünüyorsunuz? Ne kadar az öğüt alıyorsunuz diyor. Şimdi her birinize sorsam desem ki yaratan kim? Yaratan Allah Azze ve Celle. Peki yaratan Allah'sa yaratandan daha iyi bilebilecek kimse var mıdır? Yoktur. Yaratan en iyi bilir. Nasıl ki bugün bir adam bir robot yapsa o robotun eksiklerini, fazlalarını bilir. Nasıl bir araba yapıyor, icat ediyor kendine göre. Kilometresinin ne kadar gideceğini biliyor. Ne kadar benzin alacağını biliyor. Motorunu biliyor. Her şeyini biliyor. Kaç sene dayanabileceğini az buçuk tahmin edebiliyor. Allah Azze ve Celle kulları için en güzel yaşam nizamını seçmiş ve kulları için en iyisini de belirlemiştir. Onun için biz diyeceğiz ki yaratan bilmez mi? Allah Azze ve Celle bize böyle diyor ayet-i kerimede. Ela lehul halku vel emr tebârekallahu rabbul alemin. Dikkat edin, yaratmak da emretmek de alemlerin Rabbi olan Allah'ın işidir. Bak burada tebârekallahu rabbul alemin diyor. Alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir.